Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik e, Boğa Burcu'nun Mart ayı yorumuna. Şükür kavuşturana. Evet, e, bakalım sevgili boğalar e, Mart ayında neler yaşayacaklar. Umarım güzel şeyler yaşarsınız. Sevgili boğalar. Kartlarımı karıştırırken e, hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı lütfen ama lütfen e, unutmayın. Unutmazsanız sevinirim. E, tabii ki beni mutlu etmek istersiniz umarım. Emeklerimin karşılığı olarak e, naçizane. E, ayrıca e, özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Tıklayınca göreceksiniz. Bu arada sevgili takipçilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni de sorarsanız iyi olmaya gayret ediyorum. Sizler de kendinize çok dikkat edin lütfen. Ama lütfen. Ee, hiç belli olmuyor. Aniden e, hastalık gelip buluveriyor. Yani birkaç gün bayağı sarsıldım. Siz de dikkat edin diyorum. Büyük bir şey değil ama yani enerjimi aldı. Siz de enerjinizi kaybetmeyin diyorum. Evet sevgili boğalar. Kafanızda kuşkular, kılıçların ikilisi. Kafanızda bir sürü kuşkular var sevgili boğalar. Niyetinizle ilgili, artık niyetiniz neyse tabii ki siz biliyorsunuz niyetinizle. Olacak mı, olmayacak mı, nasıl olacak? Kafanızda alıp veriyorsunuz. Ama diyorum ki e, kupaların üçlüsü, kutlamanız var, sevineceksiniz, merak etmeyin. Niyetiniz her neyse kutlamayla sonuçlanacak bu niyet. E, aşk, ilişki, sağlık, kariyer, her neyse. Ama şu ara biraz sıkıntıdasınız demek ki, maddi e, bir sıkıntınız, manevi bir sıkıntınız da olabilir. Belki borçlarınız var, ödemekte zorlanıyorsunuz. Bir kriz dönemi var burada.
Ama geçecektir mutlaka. Tabii ki e, yaşanması gerekiyor ve yaşanıyor işte. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. E, niyetinizle ilgili bir kriz dönemi var. Belki paranız yetmiyor. Bir mücadele var hayatınızda. Herkes bir mücadele veriyor. Evet, hayat bir mücadele zaten. Rakipleriniz olabilir. Sizi kıskananlar, çekemeyenler, e, ayağınızı kaydırmaya çalışanlar. Ama diyor ki hiçbir şey yapamayacaklar. Değnek yedilisi. Siz kazanacaksınız. Siz bu işte, e, bu mücadelede başarılı olacaksınız diyor kartımız. E, umarım böyle olur. Evet, o. Siz toprak enerjisindesiniz ama e, kartlar ateş enerjisinde <laughs> açılıyor. Değnek beşlisi, bir tartışma, bir didişme ya da kafanızın içinde, çevrenizde de olabilir, kafanızın içinde de alıp veriyorsunuz. Burada da var bir ikilem yaşıyorsunuz kılıç ikilisinde. Ee, dedim ya, kafanızın içinde alıp veriyorsunuz. Burada da aynı şekil ve sinirleniyorsunuz. Boğa burcusunuz ama çok sinirlisiniz. Ee, sabırsızlanıyorsunuz bir şeyler için. Bir an önce olsun istiyorsunuz. Ee, boğa burçları ne kadar toprak enerjisinde olsa da bir o kadar da e, heyecanlı, aceleci burçlar. Evet, e, değnek kraliçesi artık canlanmak, hareket etmek, bir an önce her şeyin olmasını istiyorsunuz gibi geldi. Değnek kraliçesi, değnek kralı fark etmiyor. E, cinsiyet yok. E, enerjinizin yükseldiği bir dönem olabilir. E, her şeyin çabuk olmasını istiyorsunuz. Bir an önce olsun. Çünkü e, ateş enerjisi bir hayli çıktı. E, tekrar bir karar kartı çıktı. E, tılsımların ikilisi, de, e, kılıçların ikilisi. E, sizin demek ki e, maddi manevi bayağı bir sıkıntınız var. Ya iki iş arasında kaldınız ya iki kişi arasında kaldınız. E, yani çözüm arıyorsunuz, bulamıyorsunuz sorunlarınızı. E, gelip gidiyor. Kararsızlığınız var. Bu yüzden belki huzursuzluğunuz, bakın e, kılıçların dokuzlusu. Bu yüzden huzursuzluk yaşıyorsunuz. Param yok, bu borcu nasıl kapatacağım ya da bu sorunu nasıl halledeceğim? Bu sağlık sorunu, ilişki sorunu, iş sorunu neyse her neyse bayağı bir huzurunuzu kaçırıyor, uykularınızı kaçırıyor. Ee, diyorum bu kadar stres yapmayın.
E, endişe etmeyin. O hayatınızda bir bitiş, hayatınızda bir dönüm noktası var. E, bir dönüm noktasındasınız. Bir karar veriyorsunuz ve bir dönüm noktası yaşayacaksınız. Bir e, dönemi bitirip yeni bir dönem açacaksınız önünüzde. Yepyeni bir dönem. E, sanki her şeye e, yeniden başlayacaksınız. Yani küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız. Böyle bir e, şey bekliyor sizi. Diyorum inşallah hayırlı bir bitiş ve başlangıç olur. E, kafanızdaki ikilemler var demiştim. E, tekrar değnek kralı çıktı. E, gerçekten ateş enerjisindesiniz. Her şeyin çabuk olmasını istiyorsunuz. Sinirleniyorsunuz, üzülüyorsunuz e, ya da işte mevki sahibi olmak istiyorsunuz. Kendi koltuğunuza sahip olmak istiyorsunuz. Kendi sözünüz geçsin istiyorsunuz. Belki işle ilgili, belki ilişkiyle ilgili kafanızda sorunlar var. Kutlamanız var. Ee, bu sorununuz her neyse elle tutulur bir e, fırsat geçecek önünüze, elinize. E, tılsımların prensi çıkmış. E, çok e, genç enerjide ve çabuk bir başlangıç bu. Toprak enerjisi, e, tılsımların prensi, güzel bir e, başlangıç var. Bir haber ve seviniyorsunuz. Dedim ya, kutlamanız var. Gerçekten kutlama yapacaksınız sevgili boğalar. Paranız, evet, e, kriz, tılsımların beşlisi, kılıçların beşlisi, canınız sıkılıyor. E, hak etmediğiniz belki sözler duygu, duydunuz, belki e, siz sarf ettiniz. E, orada e, tılsımların beşlisi, kendinizi maddi manevi bayağı sıkıntıda görüyorsunuz, endişeleriniz var. E, belki hani bunu siz de söyleyebilirsiniz. Belki çevrenizden duyacağınızı düşünüyorsunuz. Bayağı bir olumsuzluk çalıştırıyorsunuz. Sevgili boğalar, lütfen böyle yapmayın. Ay ne kadar stres var ya. Kendinize dikkat edin diyorum. Sevgili boğalar, e, yükünüz ağır, taşıyamıyorsunuz. E, bakın stresten dolayı sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Değneklerin onlusu ama diyor ki böyle bir dönemi bitireceksin. E, bu e, mücadeleyi sen kazanacaksın. Her şeyi yük, sırtına yüklemen, e, sırtında taşıman gerekmiyor. Artık yükünü hafifletmen lazım e, diyor. Ve e, böyle bir dönemi bitireceksin. Kavgalar, tartışmalar, üzüntüler, of, gözyaşı, kayıplar, bunlar Neden böylesiniz boğa burçları? Çok endişeler var, kayıplarınız var, ee, geçmişte yaşıyorsunuz, ee, geçmişi düşünüp hala e, gözyaşı döküyorsunuz. Ama bırakın bu geçmişi, e, kupaların beşlisi, hep kriz, kriz, kriz. Of, benim içim sıkıldı. Yapmayın böyle. Bırakın su akar yolunu bulur. Zaman her şeyin ilacı. Evet, bir uyanış yaşıyorsunuz. Belki bunların hepsi bu uyanıştan dolayı bu. Ee, hani bir değişim e, yaşadığınız için e, sancılar çekiyorsunuz. Değişim var hayatınızda. Mahkeme kartı, gerçekten yeni başlangıçlar, değişimler var hayatınızda. Hayatınız tamamen değişiyor. Ee, belki bakış açınız değiştiği için e, olaylar sizi bu kadar rahatsız ediyor. E, bir an önce her şeyin olmasını istiyorsunuz. Evet, e, yolculuk var. E, belki kendinize bir ev almak istiyorsunuz. Belki iş değiştirmek istiyorsunuz. Belki e, mahalle, ülke artık e, her neyse hayatınızda bir yola çıkış var, değişim var dedim size. Değnek kraliçesi, e, değnek kralı fark etmiyor. Her ikisi de aynı, e, cinsiyet yok. Hayatınızda büyük bir değişim var. Bir yola çıkış. Hayalleriniz var. Belki hayallerinizi gerçekleştirmek istediğiniz e, şey bulamadım. Hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Belki e, tabii ki hayalleriniz var ama para sıkıntınız var. Nasıl çözeceğim diye e, kafanızın içinde alıp veriyorsunuz. Hayaller kuruyorsunuz. E, bu geçmişi düşünüyorsunuz da olabilir. Şu ara fazla hayalle uğraşıyorsunuz da olma ihtimali var. Huzursuzsunuz, evet, hayal kuruyorsunuz çok. Şu ara demek ki e, yapmak istediğiniz şeyler pek yolunda gitmemiş, işleriniz ters gitmiş, belki işsizsiniz, belki e, aile içinde bir sıkıntı yaşadınız, belki bir sağlık sorunları vardı. E, bir çıkmazın içindesiniz yani, bayağı bir problemli bir dönem. E, burada da hayal kartı çıkmış. Huzursuz, uykusuz geceler geçiriyorsunuz. Neden bu kadar olumsuz kartı topladınız bir araya? Ama diyor ki e, gerçekten e, küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız niyetinizle ilgili.
Ödeyemediğiniz borcunuz mu var? Halledemediğiniz bir ilişkiniz mi var? Ya da aile içinde bir problem mi, sağlık mı? Her neyse e, karşılığını çok e, güzel alacaksınız. E, değneklerin dörtlüsü, emeklerinizin karşılığını çok güzel alacaksınız. Ektiklerinizi biçeceksiniz diyor. Evet, bir karar kartı daha. Aşıklar kartı. Eğer ilişki ise kararınız, mutlaka bir karar vereceksiniz. Ruh eşiniz, seçim yapacaksınız ve ruh eşi olacak. Sağlıkta bir sorun varsa kesinlikle iyileşecek. Aile içinde problem varsa çözülecek, işler iyi olacak diyor bu kart. Aşıklar kartı. Bakalım e, tılsımların prensinin üstüne ne geçiyor? Aile kartı. Ne dedim ben size? Emniyet var dedim. Bu kadar olumsuzluğu toplamışsınız. Demek ki bunları geçen ayda yaşamışsınız. E, bu ayda da e, aynı şeyleri yaşayacağım diye mi korkuyorsunuz? Ama diyor ki bakın emniyet düştü. Yaşamayacaksınız. Güzellikler var, mutluluklar var, huzur var. Size sorunlar, krizler halloluyor. Hiç e, endişe etmeyin. Gerçekten çözümler yakın. Korkularınız var. Bakın üzerinizde nazar var diyorum. E, korkular, sıkıntılar, mücadeleler. E, eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. E, sorunlar çok ağır, altından kalkamıyorsunuz. Endişe çalıştırıyorsunuz. Ama böyle bir dönem bitecek. Hiç bu endişeye mahal yok. Evet, e, söyleniyorsunuz, gözyaşı döküyorsunuz dedim ama elinizden ha, e, her şey he, henüz her şey bitmiş değil. E, çözümler gelecek mutlaka. Bir konuşma yapacaksınız Kılıç Prensi. E, bulutlar dağılacak. Üzülmeyin. Evet, yepyeni bir başlangıç, bir uyanış, değişim geliyor hayatınıza. Gerçekten çok güzel bir değişim var niyetinizle ilgili. Ee, savaş arabası çıktı. Ee, güzel e, başlangıçlar, e, acele ediyorsunuz, bir an önce olsun istiyorsunuz ama olacak. Ee, gerçekten olacak diyorum. Bakın ne dedim size? Ee, paranız mı yok? Ee, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Belki iş değiştireceksiniz. Belki iş içinde terfi olacaksınız. Bu iş değiştirmek derken e, belki konumunuz değişecek iş yerinde. E, terfi alacaksınız ya da maaşınıza zam alacaksınız. E, bu para sorununu çözeceksiniz diyorum. Taşınma var, değişim var. E, Bu değişim e, taşınma olduğu kadar yaşam tarzınızda da e, taşınma, değişim olabilir ama durumunuz çok daha iyi e, olacak. Daha iyi bir konuma geçeceksiniz. E, bu sağlık, ilişki her <laughs> fark etmiyor. <clears throat> Pardon. Daha iyi, iyi bir konumda olacaksınız mutlaka. Evet, e, dönüp arkanızı gitmek istiyorsunuz sanki her şeyi bırakıp geride. E, kupaların sekizlisi. Gerçekten hayatınızda bir yön değişimi var. E, bilinçte,
Yemekleri ısıtayım mı?
e, bilinç değişi, değişikliği olabilir, yer değişikliği olabilir, mevki değişikliği olabilir ama mutlaka gerçekten hayatınızda yeni bir dönem açılıyor. Yepyeni bir dönem başlıyor. Değişiklikler var diyorum. Hayalleriniz var. Evet, e, huzursuzluğunuz e, hep, hepsi geçecek. Tılsımların ası. Ummadığınız kapın, kapı açılıyor size. Tam da toprak enerjisinde ve müjde. Çok güzel, beklenmedik bir anda demek ki Mart ayında çok güzel bir kapınız açılıyor. Endişelenmeyin sevgili boğa burçları ki karşılığını çok güzel alacaksınız diyorum. Ee, emeklerinizin karşılığını kat be kat alıyorsunuz. Ne kadar da huzursuz olursanız olun. Beklemediğiniz bir fırsat. Burada da hiç beklemediğiniz bir fırsat. Demek ki bayağı sıkıntılı bir dönem yaşadınız önümüzdeki e, aylarda. E, onun için bir hayli endişelisiniz, streslisiniz. Ama beklenmedik bir anda açılan bir kapı sizi kendinize getirecek. Kehanet kartımıza soralım. Bakalım kehanet kartımız ne diyor? Ne olacak? Olmazsa olmazımız. Evet, şu an her şey batık. Yani önünüzü göremiyorsunuz. Onun için kafanızda bir sürü ikilemler var. Ama bu batık eridiğinde her şey ortaya çıkacak. Ee, o batığın altında çok güzel günler var. Güneşli günler var diyorum size. Buzdağı altında şu an size her şey çok soğuk, çok e, imkansız görünüyor. Ama e, o buzdağı eridiğinde göreceksiniz ki güzel günler, güzellikler çıkacak ortaya. Bir de bakalım enerjiniz ne diyor.
Ee, üçüncü çakra baş melek Kamuel. Ee, dikkat edin sağlığınıza diyorum. Bakın aşırı stresten midenizde sorun olabilir. Ee, üçüncü çakra mideye denk geliyor. Ee, dikkat edin. Sağlığınıza gerçekten çok dikkat edin boğa burçları. Sevgili boğalar. Ee, evet. Geldik videomuzun sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, sağlığınıza gerçekten çok ama çok dikkat edin. Bu arada kanalıma da abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim emeklerime karşılık olarak. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, videoların altına açıklamayı bırakıyorum. Ee, oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, ayrıca e, B, e, <laughs> pardon ya, takıldım kaldım. Ayrıca e, zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ee, ay, niye takıldım? Niye tıkandım böyle? <laughs> Ee, geldik videonun sonuna. Laf tükendi, her şey tükendi, her şey burada bitti diyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın.